Değerli müşterimiz, otuz yıllık tecrübesi ve uzman kadrosuyla Ata Yatırım'ın sizler için hazırladığı gündem notlarını dinliyorsunuz.
Günaydın arkadaşlar. Hepinize güzel bir perşembe günü diliyorum. Bugüne başlarken baktığımızda global piyasalar dün kapattıkları seviyelerde, dün biliyorsunuz A B D TÜFE verisi hem manşette hem de çekirdekte kötü şekilde bir sürpriz yaptı ve yıllık enflasyonlar son otuz yılın en yüksek seviyesine yükseldi. Bu da gösteriyor ki enflasyonist baskılar global manada bir süre daha bizle kalmaya devam edecek. Yani buradan sonra bunun da üzerine çıkması için yeni sebepler gözükmüyor ama yine de pandemi sonrası açılan ekonomilerin hızlı momentumu ve emtia fiyatlarının fiyatları enflasyon üzerinde baskı oluşturduğu tüm dünyada açıkça görülüyor. Bununla birlikte baktığımızda yakından takip ettiğimiz dolar endeksi doksan dört nokta dokuz doksan beş seviyesine yaklaştı. Yani bu, bu sene içinde gördüğümüz en yüksek seviye. Yani dün akşam bir noktada doksan beşi de görmüş. Murat burayla ilgili teknik yorumlarını da yapacaktır. Ancak doların güçlülüğü hem T L üzerinde hem de diğer gelişmekte olan ülke paraları üzerinde baskı yaratmaya devam ediyor. Son bir haftada en kötü performans gösteren gelişmekte olan ülke parası Güney Afrika yaklaşık yüzde üç buçuğa yakın bir değer kaybetti. Onun sebebi de Güney Afrika Merkez Bankası'nın çok da proaktif davranmaması açıkçası. Biz de bugün baktığımızda cari açık verisi gelecek. Önemli, dikkatle takip ettiğimiz bir veri. bir nokta dört milyar dolar fazla. Bu üçüncü fazla verdiğimiz ay olacak. Cari açık döviz talebini ve arzının büyük resmi olarak düşünebiliriz her zaman. Cari fazla vermesi normal şartlarda tabii ki e, T L'nin güçlenmesine sebep olacak e, bir gelişme. iki bin on dokuzda ekonomik yavaşlama dolayısıyla hatırlıyorsunuz. E, yıllar sonra ilk defa ciddi şekilde e, bir cari fazla vermiştik. E, bu seneyi biz yine cari açıkla kapatacağız ama geçen sene otuz dokuz milyar dolar olan E, cari açığın e, bu sene e, on dokuz milyar dolara gerilemesini bekliyoruz. Yani gayri safi milli hasılanın beş nokta birinden yüzde iki buçuğuna gerileyecek. Her zaman cari açık yüzde dördün üzerine çıktığı zaman Türkiye için bir kırmızı bayrak T L açısından. Buradaki dinamiklere baktığımızda iki taraf var düşünmemiz gereken. Dış ticaret verileri, ithalat ihracat farkı. Buradaki iyileşme zaten rakamlarda belli oluyor. Ama normal ihracatımızın artması dışında, yani dokuz aya baktığımızda ihracat yüzde otuz altı artarken ithalat yüzde yirmi üç düşüyor. Ee, ama geçen sene de yaşadığımız bir fenomen vardı. O da e, normal standartların üzerinde bir altın ithalatı vardı geçen sene. Oradaki ciddi düşüşte e, dış ticaret açığının azalmasına yardımcı oluyor. E, peki e, bu cari açıkta iyileşme varken dolar niye zayıflamaya devam ediyor? Yani sadece Merkez Bankası'nın <clears throat> düşük e, faiz e, politikası mı? O bir faktör e, tabii ki. E, T L araçlar borsa dışında çok fazla tercih edilmiyor. E, çünkü reel masada e, bir faiz yok e, açıkçası. E, ikinci taraftan da baktığımızda tabii ki e, bir de e, stok dışında e, bir de akımlar var. Bu akımlardan önemli bir tanesi de e, borç ödemeleri. E, Kasım ayı rekor e, yüksek bir e, borç ödeme ayı. yüzde altı nokta bir milyar dolar bir borç ödemesi var. Şimdi bu borç ödemesi var derken çıkıp siz altı nokta bir milyar doları her zaman geri ödemiyorsunuz. Yani bunun içinde sendikasyon yenilemeleri de var. Yani bir kısmı tamamen geri ödenirken bir kısmı yenileniyor olacak ama e, normalde borcunun vadesi gelen ve yenileyemeyecek olanların ödemesi de döviz talebini arttırıyor. Yani bu da e, T L'nin e, T L dolara olan ya da dövize olan talebi arttıran e, faktörlerden e, bir tanesi. E, önümüzdeki hafta e, bizde ayın on sekizinde e, Perşembe günü Merkez Bankası'nın kararı olacak. Merkez Bankası'nın e, son dönem, son üç ayda e, yeni açıkladığı para politikası çerçevesinde hareket etmesini bekliyoruz biz de. yüz baz puan daha indirip önden yüklemeli olarak on beşe indirmesini bekliyoruz faizin. O yüzden açıkçası T L'de bir güçlenme için bir sebep yok. Cari açıktaki iyileşmeye rağmen. Ama hatırlayacaksınız e, <clears throat> e, enflasyonun cari açık düşürülerek e, aşağı getirilme e, stratejisi izleneceği söylenmişti. Bu tabii e, izleyip ve göreceğimiz bir şey. Çünkü Türkiye'de faizler aşağı düştüğü zaman iki şey oluyor. Birincisi e, Tasarruflar dövize yöneliyor. İkincisi de e, kredi faizleri ucuzladığında tüketim harcamaları e, artıyor. Bu da dönüp tekrar cari açığı artırıyor. O yüzden e, burası biraz e, enteresan, e, deneysel bir e, yaklaşım. Sonuçlarını önümüzdeki e, on iki ayda göreceğiz. Gerçekten e, enflasyon e, seküler bir şekilde aşağı gelecek mi, gelmeyecek mi diye. E, ama e, benim söyleyeceklerim açıkçası bu kadar. Yani bir tek bir de altın e, yatırımcılarının devamlı e, soruları geliyor. E, kurumsal yatırımcıların da uzun zamandır e, kıramadığı bir seviye vardı, bin sekiz yüz otuz dolarlar. Dünkü enflasyon verisiyle onun üzerine atıp buralara yerleşti. Murat, onunla da, onun hakkında da bir teknik yorumunu e, bildirirsen herkes için faydalı olur diye düşünüyorum. E, hepinize iyi çalışmalar arkadaşlar.
Herkese günaydın. Öncelikle e, dolar endeksi ve altını söyleyelim. E, dolar endeksi burada baktığımızda çok çok önemli bir noktayı e, doksan dört elli seviyesini kırdı. yirmi üç Temmuz iki bin yirmi tarihinden bu yana ilk defa doksan beş seviyesini test etti dolar endeksi. Önemli. E, bunun ana sebebi e, Batuhan abinin de söylediği gibi bu enflasyon verisinin beklentilerin üzerinde gelmesi. Ee, burada yukarı yönlü hareketlerin baktığımızda doksan beş kırk arkasından e, doksan altılara doğru bir hareketlenme kısa vadede devam edeceğini söylemek mümkün diyebiliriz. Dolar tarafında dolar endeksinin güçlenmesini e, devam edeceğini bekliyoruz. Ayrıca şunu da söyleyelim. E, A B D on yıllıkları bir kırk üç dörtlerden, bir kırk üç, bir kırk dörtlerden dün e, bir elli beş seviyelerine kadar yükselişlerini sürdürdü. Bu da önemli bir konuydu. E, altın tarafına bakacak olursak altında uzun süredir bin sekiz yüz otuz beş direnç noktası kırılamıyordu. Bu nokta şimdi kırıldı. Yukarı yönlü hareketlerin bin sekiz yüz yetmiş ve bin dokuz yüz seviyesine doğru devam edeceğini söyleyebiliriz bu tarafta altın tarafında. Bizim piyasamıza dönecek olursak, e, küresel piyasalarda Uzak Doğu'da fena değil piyasalar, hafif pozitif seyrediyor. Ama A B D dün eksi kapattı. Vadelileri şu an için çok hafif ekside. Avrupa tarafında da dün hafif pozitif yatay diyeceğimiz kapanışlar vardı. Şimdi onun da vadelileri hafif ekside seyretmekte. Bizim piyasamıza dönecek olursak endeksin yeni güne yatay başlayacağını düşünüyoruz. Açılışın ardından geri çekilmelerin yaşanması durumunda bin altı yüz on beş ve bin altı yüz seviyesi sırasıyla takip edeceğimiz destek noktası olarak karşımıza çıkacaktır. Ee, yukarı yönlü hareketlerde bin altı yüz otuzda direnç noktamız olarak beklemekte bizi. Şimdi baktığımızda gün içerisinde aslında satış baskısı, kar satışı bir anda geliyor ama daha sonra spesifik bazı hisselerdeki hızlı yükselmelerle beraber alımlar hızlanıyor.
Bu tarafta bunu söyleyebiliriz. E, aslında buradaki volatil hareketler nasıl ki çok düştüğümüzde destek noktasında bu tarz hareketler yapıyorsa çok hızlı çıktığımızda da yine e, volatil hareketler yapılıyor. Aslında endeksin açıkçası e, dokuz Kasım'dan beri çok ciddi bir hareketi yok. Vadeli tarafta bakacak olursak aynı band içerisinde, yani bin yedi yüz yetmiş beş ile bin sekiz yüz bandı içerisinde işlemler sürmeye devam ediyor. Bu tarafta bir oyalanma hareketi var. O yüzden dikkat etmekte fayda var. Kısa vadede geri çekilmeler yaşanabilir. Yani bu geri çekilmeler e, trendin döndüğü anlamına gelmeyecektir. Bizim için alım fırsatı e, yaratacağını düşünüyoruz. E, trende katılamayan yatırımcılar için. Bunun dışında kur tarafında da yine e, tarihi rekor seviyelerdeyiz. E, dolar T L tarafında. Bunun da baskı yaratacağını düşünüyoruz piyasa üzerinde biraz. E, bu tarafta da bunu söylemiş olalım. Genel olarak diyeceklerim bu kadardı. Herkese iyi seanslar diliyorum. Kolay gelsin.
Bu kayıtta yer alan yatırım, bilgi, yorum ve tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Sağlıklı ve bol kazançlı günler dileriz.